Evet canlar ve heyecanlar, Fenemin Akademi kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde yedinci sınıfı iki bin on dokuz yılında çıkmış bursluluk sorularını çözeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Birinci soruya baktığımız zaman buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi ülkemiz uydularının kullanım amaçlarından biri değildir diyor. Bakalım. Göktürk uydularımız uzayda ülkemiz ve çevresinin görüntülerini alarak savunma alanına bilgi sağlamaktadır. Savunma deyince askeri alan diye düşünebiliriz. Rasat, araştırma uydumuz uzaktan algılama uydusu olup aldığı görüntüler haritacılık, afet izleme, çevre, tahribat ve kirliliğin takibi gibi ne yapıyormuş? Amaçlarda kullanıyormuş. TürkSat uydularımız da haberleşme amaçlı. Bakalım. Fırtına, kasırga gibi doğa olayları hakkında bilgi sağlama. Evet, haritacılık, afet. Bu zaten fırtına, kasırga, afet doğru. Yani amaçlarından biridir. Televizyon yayını zaten bak bu da haberleşmenin altını çizmiştik. İnternet bağlantısı evet. Askeri amaçlı olduğunu söylemiştik. Savunma alanına bilgi sağlıyordu ama yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman diğer gezegenlerle ilgili bilgi toplama ve bilgiler gönderme nedir? Bunların yani uyduların kullanım amaçlarından biri değildir. İkinci soruya baktığımız zaman ikinci soruda en sıcak yıldızlar mavi renkte. Sıcaklığı bu yıldızlardan daha az olanlar sarı renkte, yani orta sıcaklıkta olanlar sarı renkte. En düşük olanlar kırmızı renkteymiş. Tamam. K, L ve M şeklinde adlandırılmış üç yıldızın renkleriyle ilgili gözlem sonuçları tabloda tik işaretiyle gösterilmiştir. Buna göre yıldızlarla ilgili hangisi söylenebilir diyor. Bakalım. Sıcaklığı en düşük olan yıldız K'dır. Bakalım yıldız hangi renk gözüküyormuş? Kırmızı. Peki kırmızı renkli en düşük olan renk kırmızıydı. Cevabımız zaten ortaya çıktı. Adana. Ama biz her ihtimale karşı ne yapıyoruz? Diğer şıklarda bakıyoruz. K'nın sıcaklığı M'den fazla. Şimdi şöyle yapalım. Sıcaklığı en büyük olan neydi? Mavi renk. O zaman mavi L. O zaman sıcaklığı en büyük olan L. Sonra sıcaklığı büyük olan M. Sıcaklığı en düşük olan K. Bu şekilde sıralarsak daha kolay yapabiliriz. O zaman K'nın sıcaklığı M'den fazla mı? Değil. Çünkü K en az. En sıcak yıldız M mi? Hayır. L. Bu da gitti. M'nin sıcaklığı L'den fazla mı? Hayır. Bu da gitti. Cevabım A oldu. Kesinleşti. Üçüncü soruya baktığımız zaman bir öğrencinin verdiği Andromeda, Samanyolu, Küçük Ayı örneklerinden hangisi galaksidir? Yani diğer ismi Gökada'dır. Bildiğiniz üzere Dünya Samanyolu galaksisinde yer alır. Bize en yakın galaksilerden birisi neydi? Andromeda. Küçük Ayı neydi? Takım yıldızı. O yüzden cevabım Bursa. Küçük Ayı takım yıldızı.
Dördüncü soruya baktığımız zaman bir kilogramlık şeker paketi dinamometrenin ucuna asıldığında dinamometre üzerinde on Newton değerine yakın bir ölçüm elde edilmiştir. Buna göre diyor şeker paketi ile hangisi doğru? Şimdi gençler burada şunu yapmamız gerekiyor. Kilogram dediği için kütle, Newton dediği için ağırlık düşünmemiz gerekiyor. Şimdi ağırlığı yaklaşık bir kilogram demesi bunun yanlış ifade ediliyor. Ağırlık diyorsa burada ne yazması lazım? Newton. O yüzden bir olan şıklar gitti. Ağırlığı yaklaşık on Newton. Evet, burada ağırlıktan bahsetmiş. Ağırlığın birimi Newton olduğu için iki doğru. Zaten cevabımız çıktı ama yine de ne yapıyorduk? Diğer şıklara bakıyorduk. Kütlesi bir kilogram. Evet, kütlenin birimi kilogram. Kütlesi bir Newton. Kütlenin birimi Newton değil. O yüzden cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz. Özdeş cisimler F kuvveti uygulanarak şekildeki gibi hareket ettiriliyormuş. Şimdi şurada hemen yapalım. İşin formülü neydi? F, W çarpı F çarpı X, yani kuvvet çarpı alınan yol. Diyor ki ikinci durumda yapılan işin birinci durumda yapılan işten daha fazla olduğu bilindiğine göre yalnızca bu e, durumlara bakarak hangi yorum yapılabilir diyor. Bakalım. Cismin ağırlığı arttıkça fiziksel olarak yapılan iş artar. Şimdi gençler burada ağırlık zaten formülde var mı? Küçük m var mı? Yok. O yüzden zaten bu ne oldu? Gitti. Şıklar eleyerek daha kolay yapabilirsiniz. Cismin aldığı yol artarsa fiziksel olarak yapılan iş artar. Bu zaten deneyde ya da bu şekilde neyi gösteriyor? Yol arttığı zaman işin arttığını gösteriyor. Zaten yolun artmasıyla işin arasındaki ilişki nasıl orantılı? Doğru orantılı. F kuvvetleri eşit. Birisinde bir metre gidiyor, diğeri de iki metre gidiyor. Daha fazla yol alan ne yapıyor? Daha fazla iş yapmış oluyor. Cisme uygulanan kuvvet artarsa fiziksel olarak yapılan iş artar. Gençler buraya dikkat ediyoruz. Normalde bu cümle doğru ama yalnızca verilen dediği için buradaki kuvvetler eşit. Yani kuvvetlerin artması ile ilgili herhangi bir durum söz konusu değil. Cevabım Bursa. Altıncı sorumuzda devam ediyoruz. Tahta bir blok üzerinde diyor birinci durumdaki gibi durmakta olan demir top serbest bırakılıyor. Bu demir top yerde durmakta olan yayı maksimum maksimum sıkıştırabileceği noktaya kadar sıkıştırdığında ikinci durum çiziliyor. Tamam. Enerji değişimlerin yalnızca çekim potansiyel enerjisi, kinetik enerji, esneklik potansiyel arasındaki gerçekleştiği bilinmektedir. Yani sürtünmesiz bir ortam olduğunu söyleyecekti zaten. Hangisi yanlıştır? Bakalım hemen bu soruya gençler. Demir top ve yaydan oluşan sistemin toplam enerjisi ikinci durumda azalmıştır.
Gençler biliyorsunuz ki enerjinin korunum yasası var. Yani enerji yok olmaz. Var olan enerji yok olmaz. Yok, yoktan enerji var edilemez. Burada azalmış dediği için ne olacak? Bu yanlış olacak. Yani cevabımız yine ilk zamandaki gibi ortaya çıktı. Cevabımız Adana. Tekrar söylüyorum. Burada birinci durumdaki enerji, şimdi burada potansiyeli var yüksekliğinden dolayı serbest bırakıldığı zaman yüksekliği azaldığı için potansiyel azalıyor, kinetik artıyor. Burada yayı bir miktar sıkıştırdığı için yayda esneklik potansiyel enerjisi oluşuyor. Yani burada azalma durum değil. Yani enerji birbirine ne yapıyor? Dönüşüyor. Çünkü zaten ortam sürtünmesiz. Enerji kaybı, ısı kaybı, yani ısı enerjisine dönüşen bir söz konusu değil. Diğer şıklarda da ne yapıyorduk? Bakıyorduk. Yayın esneklik potansiyel enerjisi ikinci durumda artmıştır. Evet, çünkü yayı ne yaptı? Sıkıştırdı. İkinci durumda yaydaki potansiyel enerji artışı demir topun çekim potansiyelinden azalına, azalışına eşittir. Evet. Ne demiştik? Bir kısım azalırsa, yani bir enerji azalıyorsa diğer enerjinin ne yapması lazım? Artması lazım. Demir top daha aşağıdan bırakılmış olsaydı yaydaki esneklik potansiyel enerjisi artışı daha az olurdu. Evet. Yükseklik az olduğu için aşağıdaki sıkışmada ne yapacaktı? Az olacaktı. Yani cevabımız Adana. Yedinci sorumuza devam ediyoruz. Buna göre diyor hangi öğrencinin örneği su veya hava direncinin etkisini arttırmaya yönelik uygun bir örnektir. Tamam, bakalım. Şimdi öğrenciler diyor ki Zeynep, uçakların gövdelerinin ön kısımlarının sivri yapılması. Şimdi gençler bunun sivri yapılması arttırmaya yönelik mi, azaltmaya yönelik mi? Şimdi bu hava direncini ne yapmaya yönelik? Azaltmaya yönelik. O yüzden bunu ne yapamıyorum? Alamıyorum. Paraşütle atlayan birinin daha geniş, bak geniş olması sebebi daha çok hava direnci etkisin ki aşağı inme hızı ne olsun, yavaşlasın. Bu arttırmak için. Gemilerin sivri olması aynı mantık uçaktaki gibi azaltmak için, yani hava direncini ya da su direncini azaltmak için. Bisiklet yarışlarında sporcuların eğilerek başlarını bisiklete daha fazla yaklaştırması, bu da nedir? Yani e, yüksek şeyi aynı uçaktaki gibi ne yapıyor? Kafamızı bisiklete yaklaştırıyoruz. E, hava direncini ne yapmış oluyoruz? Azaltmış oluyoruz ki daha hızlı gidebilelim. Cevabımız ne oluyor? Elif oluyor. Sekizinci sorumuza devam ediyoruz. İçinde sıcaklıkları beş derecede ve eşit miktarda su bulunan özdeş kapalı kaplardan biri beyaz, diğeri de siyah renge boyanarak güneş ışığı alan bir yere konuluyor. Yarım saat sonra beyaz kaptaki suyun sıcaklığı yedi derece, yani iki derece artmış. Siyah kaptaki ne yapmış? dokuz olmuş, yani dört derece artmış. Gençler siz bunu biliyorsunuz. Koyu renkler ışığı daha fazla soğurur, açık renkler ışığı daha fazla yansıtır. O yüzden bunun sebebi nedir diye soruyor bize. Işığın doğrusal yolla yayılması. Işık doğrusal yolla yayılır, doğru, ama bunu açıklamaz.
Işık enerjisinin ısıya dönüşmesi, evet ışık enerjisi ısıya dönüşür. Doğru ama bunu açıklamaz. Siyah boyanmış cismin ışığı daha çok soğurması, az önce söylediğim gibi koyu renkler ışığı daha fazla soğurur, açık renkler ışığı daha fazla yansıtır olacak. Işığın her ortamda yayılması, zaten bu da yanlış bir cümle. Cevabımız C şıkkı. Dokuzuncu sorumuz aynalarla ilgili bir soru. Bir çocuk numaralanmış farklı aynalara baktığında görüntülerini şekildeki gibi görüyormuş. Birincisine dikkat ettiyseniz boyu eşit. İkincisinde daha büyük görüntü elde etmiş. Yani boyu fazla çıkmış. Üçüncüsünde de küçük görüntü. Şimdi gençler burada şuna dikkat ediyoruz. Eğer bir aynada boyular eşitse biz buna ne diyoruz? Düz ayna diyoruz. O yüzden birincisi düz ayna olacak. İkincisi olduğundan daha yüksekte, yani daha büyük görüntü elde ediyorsak biz buna çukur ayna diyoruz. Biliyorsunuz ki çukur aynanın diğer ismi dev aynası. Hatta kendini dev aynasında görme olayı bu çukur aynasında görüyor. Daha fazla ayrıntı, yani daha fazla ayrıntı gerektiren durumlarda biz ne yapıyorduk? Çukur aynayı kullanıyorduk. Cevabımız ne olmuş oldu? Adana olmuş oldu. Biliyorsunuz ki tümsek aynada görüntü küçük ve düzdür demiştik. onuncu sorumuzda devam ediyoruz. Burada da ışığın kırılması ile ilgili bir soru var. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Eşit bölmelendirilmiş K ve L ortamlarına hava ortamından gönderilen ışınların izledikleri yollar şekildeki gibidir. Normalde bu şekilde gitmesi gerekirken ne yapmış? Normalden uzaklaşmış. Demek ki normalden uzaklaştığına göre K ortamı az yoğun ortam diyebiliriz. Burada da dikkat ettiyseniz normalde bu şekilde gitmesi gerekirken normale yaklaşmış. L ortamı yoğun demek. O zaman L'nin yoğunluğu K'nın yoğunluğundan büyük. Bunu yazabiliriz. Şimdi onuncu soruya baktığımız zaman dediğim gibi ışığın kırılmasıdır. Bir kere K ve L aynı ortam olamaz. Neden olamaz? Aynı ortam olsaydı kırılmaları aynı olacaktı. O yüzden üç olanlara ne yapmam lazım? Elemem gerekiyor. Işık havadan K ortamı geçtiğinde kırılır. Evet, kırılmış zaten. Işık havadan L ortamı geçtiğinde kırılır. Evet, zaten bu da kırılmış. Cevabım bir ve iki. on birinci sorumuza devam ediyoruz. Bir öğrenci lastik balonu şişirip üzerinde belirlediği bir noktaya kullandığı bir mercek ile ışık ışınlarını topluyor. Topluyorsa ince kenarlı mercek. Bir süre sonra üzerine düşen yoğun ışık ile balon patlıyor. Evet, ince kenarlı mercek ışığı ne yapardı? Toplardı. Toplanan yerde ısı enerjisi arttığı için ne yapabilir? Patlayabilir. Gösterilmiş diyor. Bakalım. Buna göre öğrencinin kullandığı mercek türü bir kere ışığı topluyorsa ince kenarlı mercek olacak. Yani yakınsak. Yani B ve D şıkları gider.
Peki merceğin konumu neresi olabilir? Şimdi merceğin konumunu ikinci yere koyması gerekiyor. Çünkü paralel gelen ışınların olması lazım, bir noktadan toplanması gerekiyor. O zaman sen bunu nereye koyman gerekiyor? ikiye. Şimdi bir ile iki arasında dedi. Buraya koymuş olsaydı ışın buradan kırılması gerekirdi. Ama ikiye koyduğu için tam ikiden kırılacak. on ikinci sorumuz atomla ilgili bir soru. Artı yük proton, biliyorsunuz P'den aklımıza geliyor. Pozitif proton. E, e, sıfır olan nötron demiştik. Nötron. Eksi olan da neydi? Elektron. E'den aklımıza geliyordu. Elektron. O zaman bakalım. Şimdi biliyorsunuz ki proton ve nötron çekirdekte bulunuyor. Elektron da neyde bulunuyor? Katmanlarda. Yani e, şöyle yazalım. Katmanlarda bulunuyor. Üçgen ve daire çekirdekte bulunur diyor. Bir kere bu yanlış. Daire atomun katmanlarında dolanır. Evet, elektron katmanlarda dolanır. Yıldız nötron temsil eder. Bu da doğru. Cevabım iki ve üç. on üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Zeynep mutfakta kullanılan tencere ve tavaların aynı element içerdiğini öğrenmiştir. Bu elementlerden hangisi olamaz? Şimdi genelde biz mutfak malzemesi olarak neyi kullanıyoruz? Alüminyum, demir ya da bakır kullanıyoruz ama sodyum ne yapamaz? Olamaz. Sodyum ne yapamaz? Tencere ve tavalarda kullanılamaz. Alüminyum tencere duymuşsunuzdur. Demir tava, bakır tencere, bunları zaten biliyorsunuz. on dördüncü sorumuz, hangisi saf maddeyi yanlış işaretlemiştir? Saf madde dediği için ya element olacak ya bileşik olacak demiştik. Bir öğrenci tabloda numaralandırılarak verilen saf maddelerin element ya da bileşik olma durumunu tik işaretiyle işaretlemiştir diyor. Ak, gümüş demek element, doğru. H iki O su demek bileşik, doğru. Oksijen element olması lazımdı. Burada olması gerekiyordu. Yanlış. Naci, sodyum klorür yemek tuzu bileşik. Yani hangisini yanlış işaretlemiş oldu? üçü. Cevabımız C şıkkı. on beşinci sorumuz karışımlarla ilgili bir soru. Bir öğrenci karışım türlerine ait örnekleri aşağıdaki kartlara yazmıştır. Bu kartların doğru olması için hangi örnekler birbiriyle yer değiştirmesi gerekiyor? Bakalım. Homojen karışım dışarıdan bakıldığı zaman tek bir madde gibi gözüküyorsa biz buna homojen deriz. Homo demek eş demek, eş karışım. Heterojen karışım dışarıdan bakıldığı zaman tek bir madde gibi gözükmüyorsa biz buna ne diyoruz? Heterojen karışım diyoruz. Tuzlu su homojen, dışarıdan bakıldığı zaman gazoz homojen karışım, hava homojen ama ayran heterojen bir karışım. Kolonya Kolonya homojen bir karışım, yanlış yazılmış. Kumlu su heterojen, çamurlu su heterojen, zeytinyağlı su da heterojen. O zaman kimle kimin yer değiştirmesi lazım? Kolonya ile ayran. Cevabımız Bursa. on altıncı sorumuz. K ve L maddelerinden oluşan bir karışım şekildeki düzenekte görüldüğü gibi önce buharlaştırılıp sonra yoğunlaştırılarak ikinci kapta L maddesinin toplanması sağlanıyor. O zaman burada L maddesi toplanıyorsa demek ki bu L'nin buharlaşma e, hızı ya da buharlaşma ısısı daha küçük. Buna göre hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Bu karışım maddelerin kaynama noktası farkından yararlanarak ayrılmıştır. Evet, buna biz ayrımsal damıtma da diyebiliriz. L'nin kaynama noktası düşük olduğu için ne yapıyor? L çabuk buharlaşıyor. Burada da yoğuşarak burada ne yapıyor? Birbirinden ayrılmış oluyor. Peki K maddesi L maddesinden daha önce kaynar. Az önce söylediğim gibi ilk önce kaynayan L olacak. Çünkü ilk önce buharlaşıp diğer kapta, yani ikinci kapta biriken hangi madde ise o en çabuk kaynar. O yüzden cevabım Bursa yanlış. Peki bu yöntem hiçbiri içinde çözünen sıvıları ayırmada şey. Bu yöntem birbiri içinde çözünen sıvıları ayırmada kullanılır. Evet. Mesela petrolün damıtılmasında gibi. Bunlar kolonyadaki gibi ne yapabilir? Ee, kolonya karışımında olduğu gibi bu yöntemi kullanırız. Yani birbiri içinde çözünen sıvı sıvı karışımlarda kullanılır. Düzenekteki buz L maddesinin yoğunlaşmasına, evet soğumasına, biliyorsunuz ki e, yoğunlaşma için maddenin ne vermesi lazım? Isı vermesi lazım. Buz da ne yapıyor? Bu maddenin ısı vermesine yardım ediyor. on yedinci sorumuza baktığımız zaman bir öğretmen çözünme hızına etki eden faktörlerden birini gözlemlemeleri amacıyla öğrencilerinden deney düzeni oluşturmalarını istiyor. Bunun için öğrencilerine tablodaki deney değişkenlerini veriyor. Tamam. Bağımlı değişken çözünme hızı, bağımsız değişken çözünen maddenin tanecik boyutu, işte kontrol edilen değişkenler diğer. Hangisini hazırlamış olabilir? Şimdi gençler burada şuna dikkat ediyorsunuz. Size bir ipucu veriyorum. Bağımsız değişken iki düzeneye bakıyoruz. Birbirinden farklı olan, anormal durumda olan benim bağımsız değişken. O zaman zaten bana bağımsız değişkeni vermiş tanecik boyutu. Bakacağım. Küp şeker, toz şeker olabilir. Ama zeytinyağı su dediği için ne oldu? Kabul etmiyorum. Küp şeker, toz şeker olabilir. Farklı. Su su olur ama yirmi yirmi beş dediği için yanlış. Yani sıcaklığı eşit olacak. Sadece birisinin küp, diğerinin toz olması lazım. Bakalım toz şeker, tuz. Bir kere bu zaten olmaz. İkisinin aynı cins olması gerekiyor. Küp şeker, toz şeker. Evet. on mililitre miktarları eşit. X'de su. Güzel. X'de yirmi derecede. Evet. Cevabım Denizli. Yani burada şunu demek istiyoruz. Bağımsız değişken iki düzene bakacağız. O, o, o iki düzenekte farklı olan Anormal olan bir madde olacak ya da değişken olacak. Diğerlerinin hepsi aynı olacak. on sekizinci sorumuza baktığımız zaman bir öğrenci geri dönüşümün, yeniden kullanımın ve atık kontrolünün önemi üzerine yaptığı araştırmalar sonucunda bazı atıklar için elektronik, metal, sıvı yağ ve tıbbi atık olmak üzere dört adet toplama alanı belirlemiştir. Bu alanları belirleme amacı olarak hangisi olamaz diyor. Yani bunları ayrı ayrı belirlemesinin amacı olamaz. Bakalım. Elektronik atıkların geri dönüşümünün ekonomik fayda sağlaması olabilir. Toplanan atık metallerin ham madde olarak kullanılması olabilir. Toplanan ürünlerin çevre kirliliğini azaltmaya yardımcı olması olabilir. Tıbbi atıkların geri dönüşümünün diğerlerinden daha hızlı ve kolay yapılması, bu olamaz. Çünkü tıbbi atıklar geri dönüşümü ne yapmıyor? Kolay ve hızlı olmuyor. Zaten tıbbi atıklar çok fazla ne yapamaz? Geri dönüştürülmesi olmaz. on dokuzuncu sorumuz, bir canlıya ait hücrelerin mikroskop görüntüsü şekildeki gibidir. Hangisi bu canlılarda, yani bu hücrelerde gözlenmesi beklenemez diyor. Baktığınız zaman köşeli. Köşeli neydi? Hücre duvarı, yani bitki olacak. Öyle değil mi? Bitkilerde genelde, e, genelde demeyelim de bitkiler nedir? Köşeli yapıya sahip. Peki bitki hücresinde ne olmaz? Tabii ki sentrozom olmaz. Çünkü sentrozom nerede var? Hayvan hücresinde var. Ama bitki hücresinde kloroplast var, mitokondri var. Hücre çeperinin diğer ismi zaten hücre duvarı. yirminci soruya baktığımız zaman normal bir hücrede mayozun evreleri şekildeki gibidir. Buna göre kromozom sayılarının hangisi birbirinden farklıdır? Şimdi burada kromozom sayısı ne demiştik? iki N demiştik. Bu N en sonunda dört tane N olan ne oluyordu? Eşit oluyordu. Farklı dediği için nasıl yapacağız şimdi bu soruyu? Şöyle düşünmemiz lazım. Mayoz bölünmede biliyorsunuz ki iki evrede oluyor. Mayoz bir ve mayoz ikide. Mayoz birde kromozom sayısı yarıya iniyor. Mayoz ikide, şey, mayoz birde kromozom sayısı yarıya iniyor. Mayoz iki mitozun aynısı diyebiliriz. O zaman şöyle yapacağız hemen. Buraya ne dememiz lazım? N dememiz lazım. Buraya da N dememiz lazım. Çünkü mayozda ne yapıyordu? Kromozom sayısı yarıya iniyordu. O zaman bakalım bir ile üç aynı mı? bir ile üç farklı. Bana da farklı olanı sorduğu için zaten cevabım Adana. Yine diğer şıkları kontrol edelim. iki ile beş N'in aynı. dört ile altı zaten aynı. üç ile yedi aynı. Cevabım Adana.
yirmi birinci sorumuza baktığımız zaman insanda üreme hücrenin oluşumundan bebeğin oluşumuna kadar geçen süre aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Bu süreç ve gerçekleşen olaylarla ilgili hangisi yanlıştır? Birinci ve ikinci olay, yani sperm ve yumurtanın oluşumu kromozom, pardon, mayoz bölünme sayesinde olduğu için bunların genetik yapıları birbirinden farklıdır. Biliyorsunuz ki mayoz bölünmede ne oluyordu? Parça değişimi. Peki parça değişiminin oluşması neye sebep oluyor? Kalıtsal çeşitliliğe. O yüzden bir doğru. beş, yedi ve dokuz olaylarda mayoz görülür. Hayır. beşinci olayımız döllenme. yedinci olayımız zaten mitoz. dokuzuncu olayımız da mitoz. Cevabı Bursa. Ama ne yapıyoruz gençler? Diğer şıklara da bakıyoruz. altı numaralı şekil. iki N kromozomu zigottur. Evet, döllenmiş yumurtaya biz ne diyoruz? Zigot diyoruz. Anneden yumurta N, babadan sperm N. İkisinin birleşimi döllenme. Döllenmiş yumurta nedir? Zigottur. Doğru. altı, sekiz, on numara şekilde verilen genetik yapılar aynıdır. Çünkü mitoz bölünmede kromozom sayısı ne yapmaz? Şey, kromozom sayısı değişmez. Kalıtsal çeşitlilikte ne yapmaz? Görülmez. O yüzden bu da aynı oluyor. yirmi ikinci sorumuza baktığımız zaman hangisi sadece mitoza aittir? Bak burası önemli. Şimdi sadece mitoz dediği için burada e, altı tane özellik karışık verilmiş. Bunları ne yapmamız lazım? Ayırt etmemiz lazım. Eşeyli üreyen canlılarda görülür demiş. Bu sadece mitozda yok. Oluşan hücrelerin genetik yapısı ana canlıdan farklıdır. Bu mayoz. Hemen yazalım. Bu mayoz bir kere dört numara olmayacak. C şıkkı gider. Tamamlandığında iki yeni hücre oluşur. Evet, mitozda iki yeni hücre oluşur. Bu mitoz. Sadece eşeysiz üreyen canlılarda görülür. E, bu da olmaz. Burada da sadece dediği için. Bir de size bir ipucu vereyim. Bir cümlenin içinde sadece varsa o cümle yüzde doksan yanlış oluyor. Tamamlandığında dört hücre oluşuyorsa bu mayoz demiştik. Çünkü mitozda iki hücre, mayozda dört hücre. O yüzden üç de olmaz. üç olan şıklar da gitti. Cevabımız Denizli oldu. Kolay sorular. yirmi üçüncü sorumuza geçtik. Bir öğrenci fasulye tohumunun çimlenmesine etki eden faktörlerden birini gözlemlemek için şekildeki gibi özdeş düzenek hazırlamıştır. Düzeneklerden birini yirmi beş derecede, diğerini sıfır dereceye ayarlamış. Isı yalıtımlı kabine yerleştiriyor. Her iki düzeneğini bir hafta boyunca düzenli olarak eşit miktarda suluyor. Bu gözlem aşağıdakilerden hangisinin çimlenmeye etkisini tespit etmek için yapılmıştır? Şimdi gençler az önce bağımsız değişkenden bahsederken ne demiştim? İki düzeneğe bakacağız. Anormal olan durum benim neyim oluyor? Bağımsız değişken. Ben onu araştırıyorum. Şimdi bakıyorum ıslak pamuk ikisinde de var. Fasulye tohumu ikisinde de var.
Peki ısı yalıtımı var. Her ikisinde eşit miktarda suluyorum. Sulama da aynı. Ama ne farklı? Birini yirmi beş derece, diğerini sıfır derece. O zaman ben neyi tespit etmeye çalışıyorum? Sıcaklığın çimlenmeye etkisi var mı? Yok mu? Yani cevabım ne olmuş oldu? C şıkkı oldu. Yani burada soru kolay. Yani kısacası bağımsız değişkeni bulursak soruyu çözmüş oluruz. yirmi dördüncü sorumuz, bir yassı solucan olan planaria şekildeki gibi çoğalıyor. Biz buna ne diyoruz? Rejenerasyonla üreme. Çünkü rejenerasyonla üreme şu demek gençler. Canlıdan kopan parçadan yeni bir canlı oluşuyorsa biz buna ne diyoruz? Rejenerasyonla, yani yenilenmeyle üreme diyoruz. Bunun cevabı direkt zaten Denizli. Kolay bir soruydu bu. Eşeyli üreme, bir kere eşeyli üreme olamaz. Eşeyli üreme olması için sperm ve yumurta olması lazım. Ama buradaki bir canlı ikiye ayrılmış. Yeni canlı oluşmasına bizim ne diyoruz? Rejenerasyon. Zaten rejenere demek yenilenme demek. Vejetatif üreme genelde bitkilerde görülür. Bitkinin dal, gövde, yaprak kısmından. Tomurcuklanma üreme planaryada görülmez. Bu tomurcuklanma da üreme ana canlıdan çıkan bir çıkıntıyla olur. Mesela şöyle bir, bir amayası olsun. Buradan çıkan bir çıkıntı ne yapar? E, gelişerek yeni bir canlı oluştur. Biz buna tomurcuklanma diyoruz. Ama rejenerasyonla üremeyi kim yapar? Planaria yapar. Evet gençler, son sorumuza geldik. Bazı canlılar dünyaya geldiklerinde ergin haline benzemez. Bu canlılar yumurtadan çıktıktan sonra başkalaşım geçirir. Ana canlıya benzemeye çalışır. Bu canlı, o olay, yani başkalaşım olayı hangisinde görülür? Gençler, kurbağa ve kelebekte görülür. En basit ve yaygın olan örnekleri. O yüzden bunun cevabı kurbağa olacak. Şimdi tavuğun e, yumurtadan çıkan civciv direkt tavuğa ne yapıyor? Benziyor. Kertenkele benziyor. Fare zaten ne yapmıyor? Yumurtlamıyor. Memeli bir hayvan. Bu da ne diyor? Yumurtadan çıktığı için diyor. Kurbağa yumurtladığı zaman balığa benziyor. Direkt kurbağaya ne yapmıyor? Benzemiyor. Çünkü e, yumurta içinde yeterli besin olmadığı için ne yapıyor? Erken dışarıya çıkıyor. Gelişimini ne yapıyor? Dışarıda tamamlıyor. Evet gençler, iki bin on dokuz yılında çıkan yedinci sınıf burslu sorularını çözdük. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Kolay gelsin.